Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey kutusunu açacağız. Çok güzel bir şeyin kutusunu açacağız. Bugün elimde bu çok moda olan var ya hani mükemmel süpürge, şu yuvarlak robot süpürge. Onu aldık. Çok indirimli bir fiyata aldık. Açıklamaya da bırakacağım. İndirimdeyse hala muhakkak alın bence. Ben bugün bunun bir denemesini yapacağım. Muhakkak da yarın YouTube'da bu videoyu izliyor olursunuz. Kutu açılımı yapıyoruz ilk başta. Ee, kameramın açısını değiştirdim. Tam odamın ortasına aldım. Şurada gördüğünüz çarşamba pazarından dolayı özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi elimize bir bıçak aldık ve kutu açılımı yapıyoruz. Ağır bu arada. Kutu bayağı ağır. Evet arkadaşlar. Normalde bu robot süpürgelerde en popülerler Xiaomi'den başlıyor. En popüler markalar. Fakat ben şöyle bir şey yaptım şimdi. Benim gibi çok kafası karışık olan insanlar olabilir izleyen. O yüzden bu çok bilgilendirici bir video olacak. Arkadaşlar, e, annemi ilk başta bir zorladım hani her çıkan ürünü alan bir insan olduğum için genelde. Scooter'da ilk çıktığında almıştım elektrikli scooter ama çok memnunum hala. Arkadaşlar bu ürün annem ve ben belimizden rahatsızız. Ben skolyoz hastasıyım. Annemin de belli fıtıkları falan var. Sürekli tedavi görmekte. Ve süpürgeye eğilmek bizim için artık bir zahmet, eziyet. O yüzden böyle bir şeyi çok gördük. Etrafımda alan çok arkadaşım var. Hepsine de sordum. Hepsi de çalışan insanlar için çok iyi bir yardımcı, yardımcı olduğunu söyleyeyim. Temel bir demirbaş süpürge değil, olamaz. Bunu bilin. O yüzden anneme ikna ettim ve aldık arkadaşlar. Daha doğrusu ben unutmuştum, annem indirimde olduğunu söyledi ve aldık. İlk önce ben iki üç hafta önce bir MediaMarkt'a gittim. Orada gözümle görmek istedim. Ağırlığını falan filan. Xiaomi'leri raflara koymuşlar sıralı bir şekilde. Ama eufy markasını kenara koymuşlar. Hani yetim çocuk gibi, gariban çocuk gibi kenardaydı. Adama sordum neden ucuz ve neden kenarda? O da dedi ki hani dedim bir de hani kenarda ve ucuz olanlar kalitesiz olur falan dedim. Aksine dedi. O gördükleriniz Xiaomi dedi. Hepsi Çin malı dedi. Ve bu gördüğünüz tamamen Amerikan malı dedi. Çok satıyor dedi. O yüzden burada dedi. Ama fiyatı bir milyar falan fark vardı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bir kutu açılımı yapalım. Ondan sonra sohbet ederiz zaten.
O yüzden yani eufy markasını beğenmiştim. Üzerine baktığımız zaman da beyaz bir kutuda gelmiş. Nice. Açalım bakalım nasıl bir şey bizi karşılayacak. Bu arada sabahtan beri kargoyu bekliyorum. Nefes nefeseyim. Uykudan kalktım. Hemen gelmedi. Sabah gelecek dendi ama. E, sürçülisan edersem affola şimdiden. Çıkıyor. Yumurta kolileri olur ya, onun gibi bir kutuda bak. Şimdi göreceksiniz. Şu bahsettiğim. Oo, çok ağır. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet. Açımızı bu şekilde yaptım. İçinden neler çıkıyor bir bakalım. Quick Start Guide. İlk önce bir hızlı başlangıç kitapçığı çıkıyor. Şu şekilde. Kalın bir kitapçık. Silikon işte neyse artık ne deniyorsa. Ürünümüz burada. Üründen önce şöyle bir şarj adaptör. Pil çıkıyor. Kumandalı özelliklerinden bahsedeceğim. Ardından da ürünün kendisi çıkıyor efendim. Yok, bir de şu ayrıymış. Şarj istasyonu. Yani ürünün şarj olmak istediğinde geleceği nokta. Ve de ürünümüz. Gayet hafif. Ağır dediler ama bence hafif. Şöyle koydum. İçinden ayrıca şöyle bir şey çıktı. Ha, bu şeydi büyük ihtimal. Ee, mikrofiber bilmem nesi. Şöyle bir e, fırça ve şurada dikenli bir şey var. Bununla pislikleri temizliyorsunuz büyük ihtimal. Şöyle bir şeymiş bu, hani Amerikan kilidi derler ya, kabloları toplayacağınız bir kilit koymuş. Ve de köşedeki pislikleri alması için dört tane, iki yedek, iki kendisinde olacak olan şu kenarlara takacağımız şeyler, aparatlar, pislik şeyleri. dört tane var bunlardan. Çok iyi bir düşünce bu arada. Yedeklerini satabilirlerdi ama adamlar koymak istemişler. Çok güzel bir taktik yani. Çok güzel bir düşünce. Kaçmamışlar maddeden, şeyden. İlk önce şunu açalım. Bu şarj istasyonu. Ürünün geleceği yer. Ben de sizinle test ediyorum ve görüyorum ilk defa. Şöyle. Ve ürünümüzün kendisi de burada.
Evet efendim, böyle. Aşırı güzel üzeri abi. Üzeri aşırı güzel. Ee, burası şeymiş, plastik zannediyordum ama cam var böyle. Çizgiler falan var. Çok hoşuma gitti. Switch on before use. Şimdiki efendim arka tarafta bir on off düğmesi var. Oo. Hemen içinde başladı. Şarjı mı var acaba, anlamadım. Şimdi şu tekerleği, bunlar tekerlekleri ve bakın şöyle yani şey ee, katman çıkabiliyor, engel açtırabiliyor. Şunu takalım o zaman hemen şu başlıkları. Şuraya takacağımızı düşünerekten. Evet, kolay takılıyor. Bunu da buraya taktık. Başka yapmamız gereken bir şey, kullanma kılavuzunu okumak. Her zaman. Şimdi şurası ee, haznemiz, tozların toplanacağı hazne arkadaşlar. Sanırsam şöyle açılıyor. İnanın cahilim. Şöyle açılıyormuş. Hava filtresi var burada. Fibre, e, mikrofiber midir, nedir, neyin nedir, nesidir. O da galiba böyle açılması lazım. Buradan açılması lazım. Evet. Fiber hava filtresi burada. Toz hastalıklı olanlar, hani ben mesela toza karşı alerjim var. Onlar için bu yalıtım görevi görüyor. Buraya basarak açıyorsunuz ve buradan tozları topluyorsunuz. Galiba buraya toplanacak, şunun içine ya da buraya. Şu an için bir fikrim yok. Denerken hepsini bir şekilde anlatacağım size. Bunu ki geri takıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü bir on dakika falan çalıştırdım. Gayet güzel. üç farklı modu var. Şöyle göstereceğim size. Başlattığınız zaman şu fan ayarından standart bir şey var. Bir de maksimum mod var. Şöyle bir yapayım mı? Gözükür mü acaba? Bakın. Standart, Boost I Q, Evet. Bir de maksimum. Şu an ters olduğu için çalışmıyor. Ötüyor. Burada sensörleri var. Bunlar da düşme algılayıcı. Ee, istediğiniz masada bile tutun, düşmeyecektir. Bunlar algılıyor. Yani düşmemesini sağlıyor. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle, ben uzun saçlı bir insanım. Ve saçlarım bayağı var evde. Bakın böyle bir sıkışmış, gördünüz mü? Bir problem yaratmıyor ama bunları toplamamız gerekiyor. Ardından bakın tekerleklere bile sıkışmış. Bunu görüyor musunuz bilmiyorum ama tekerleklere sıkışmış. Artı olarak siyah olduğu için kenarlarda çok toz topluyor. Buralarda da görüyorsunuz toplamış. Ama ürünün şeyi açtığımız zaman çıkartalım şöyle. Ters yapıyorum bu arada. Bakın on dakikadan az bir süre içerisinde topladığı pisliği içeriden görüyorsunuz. Bu şekilde. Açıkçası e, toz hissettiğim anda tıkanan bir insanım. Fakat e, hiç tıkanma hissetmedim. Sadece şu an bu filtreyi çıkardığımda bir tıkanma hissettim. Onun dışında bir şey hissetmedim. Kumandayla biraz oynadım. Ee, yeni şeyler keşfetmeye çalıştım. Zigzag, zigzag modu var mesela. Köşeleri algılayan bir mod var. Sadece köşeleri dolaşıyor, kendi çarparak buluyor. Şöyle yuvarlak bir yer, şey var. O da sanırsam döne döne gidiyor. Zigzag modu şurada. İşte zamanlayıcı var. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Hepsini keşfederek, kitapçığından okuyarak e, anlayabilirsiniz. Siz de öğrenebilirsiniz. E, ardından şurada çok küçük bir şey var. Şu şarj istasyonu, ev ve şarj şeyi var. E, alanı etrafını üç buçuk metre bir açıklık bırakacaksınız. Ve prizi bir yere bağlayıp prizi de istasyonla, şarj istasyonuna bağladıktan sonra şu düğmeye basın. Gerçekten tersti ve uzaktı, gitti yerini buldu arkadaşlar. O kadar güzel bir cihaz ki teknolojinin getirdiği, verdiği nimetlerden birisi de bu bence. Çok beğendim. Ve şarj olmaya başladı. Şarj olma süresi altı saat diye biliyorum. Ve yüz dakikaya kadar da performans sergiliyor. Bence çok iyi bir süre. Arkadaşlar genelde çok uzun videolar yapmışlar. O yüzden bir, ben bir on dakikanızı ayırmanız için bir on dakikalık bir video yapmaya çalıştım. Son olarak söylemem gereken bir şey daha var. Ürünümüzün bu modelin, yani bunu ben bin beş yüz T L'ye aldım. bin dört yüz doksan üç ya da doksan sekiz T L'de. Hepsi burada da indirimi vardı. Şu an var mıdır yok mudur bilmiyorum ama normalde zaten bu ürün iki milyardan falan satışa sunuluyordu. Artması gereken yerde indirime girmişti. Ben de hemen aldım. Şimdi arkadaşlar üründe bir problem var. Ne problemi var? Eksiklik. Diğer ürünlerde fiyat farkının nedeni şu. Onlarda application'da var. Yani uygulama indirdiğinizde e, telefonlarınıza evinizi algılıyor. Hani kendi sensör ve kameraları sayesinde ve bu sayede evinizde siz yokken bile telefonunuzdan açtığınız zaman temizlik yapabiliyor. Şarjı fullse. Ki kendi otomatik hepsi gidebiliyor zaten. Bu da gider. Şarjı bittiğinde otomatik gidiyor.
Şimdi bunda ne oluyor? Bunun güzel yanında kumanda olması. Diğerlerinin kumandası yok. Bu kumanda sayesinde hem yön veriyorsunuz. İstediği her yere sokabiliyorsunuz. İstediğiniz her yere. Diğerlerinde öyle bir şey yok. Ayrıca da e, istediğiniz modda da kullanabiliyorsunuz. Yuvarlak çizerek, zikzak çizerek, köşelere giderek. E, zamanlayıcı ayarlayabilirsiniz. Yani evde olmadığınız vakitte bile zamanlayıcı ayarlayarak burada genel temizliğinizi yapabilirsiniz. Yani application olmuş, kumanda olmuş ne fark eder? Ayrıca buraya bastığında şarj istasyonuna da otomatik olarak gidebiliyor ya da şarjı bittiğinde gidiyor. Dediğimiz gibi son olarak yüz dakika performansı var. Arda arda kesintisiz ve arkadaşlar altı saatte şarj oluyormuş. Çok normal, elektronik bir cihaz. Çok bir şey bekleyemezdik zaten. dört tane bu e, üründen var. Kenarları, kenar pislikleri köşeleri toplaması için, çekmesi için kendine. iki tanesi kendinde, iki tane de yedek olarak. Bir tane temizlik için şöyle bir fırçası var. Bir tane de yedek olarak mikrofiber işte hava filtresi var. Bir de şöyle bir Amerikan kilidi var. E, kablo toplamak için evinizdeki yardımcı aparat. Dediğim gibi application yok ama üzülmenize gerek de yok. Kumanda her şeye yarayacağını düşünüyorum. Ben şimdilik videoyu kapatıyorum. Umarım çok beğenirim. Yani şu anda bile verim aldım. Bir temizlik yapayım ben evde. Ardından belki haftaya yeni bir e, ürün deneme videosu gelebilir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.